Hem maddi hem de manevi sıkıntılı süreçten geçtiğimiz bu zor günlerde beni en çok etkileyen özlediğimiz yerlere gidememek ve sevdiklerimize sarılamamak. Umarım bu zor zamanları yakın zamanda atlatırız.
Virüsler bitince bol bol gezmek istiyorum. Lokantalara gitmek istiyorum. Kilyos tatiline gitmek istiyorum. Okulumu çok özledim. Arkadaşlarımla yemek yemeyi özledim. Maske takmaktan bıktım. Virüsleri duymaktan bıktım. Rahat rahat gezmek istiyorum.
Merhaba, ilk öncelikle tabii ki de hepimiz çocuklarımızın özlediği gibi biz de EÇEDEM'i çok özledik. Nefes almayı çok özledik. Birbirimize sarılmayı çok özledik. Bunları özledik ama yapmak istediklerimiz tabii ki ağzımızda maske olmadan dilediğimizce gezmek, tozmak, denize gitmek, yani bunları özledik.
Öğretmenlerimi özledim, arkadaşlarımı özledim, spor yapmak istiyorum, denize gitmek istiyorum, halk oyunu oynamak istiyorum.
Diloş, pandemi bitince nereye gitmek istiyorsun?
Havuza.
Başka?
EÇADEM'e gitmek istiyorum.
EÇADEM, EÇADEM, EÇADEM. Sizinle kavuşmayı çok istiyorum ben. Hey EÇADEM, EÇADEM, EÇADEM. Sizinle kavuşmayı çok istiyorum ben. Okulumu çok, çok, çok özledim. Öğretmenlerimi de çok çok özledim. Okulumu çok, çok, çok özledim. Öğretmenlerimi de çok çok özledim. EÇADEM, EÇADEM, EÇADEM. Sizinle kavuşmayı çok istiyorum ben. Hey EÇADEM, EÇADEM, EÇADEM. Sizinle kavuşmayı çok istiyorum ben.
Arkadaşlarımla gezmeyi, top oynamayı özledim. Mutfağa girmeyi çok özledim. Faaliyet yapmayı özledim. Saç taramayı özledim. Bir an önce açılsın artık.
Merhaba.
Merhaba. Biz korona bittikten sonra parka gideceğiz oğlumla. Deniz kenarlarına gideceğiz. Koşacağız, eğleneceğiz. Kucaklaşacağız insanlarla. Yapamadıklarımızı yapacağız. Eskisi gibi İnşallah.
Okulumu çok özledim ve gezmek istiyorum.
Hastalık bitince nereye gitmek istiyorsun en çok?
Okuluma.
Çok mu özledin okulunu?
Evet.
Pandemi bittiğinde en çok istediğin şey, en çok özlediğin şey.
Dışarıya çıkamayı, okulumu özledim, arkadaşımı özledim, gezmeyi çok özledim.
Gezmeyi çok özledim.
Evet.
Başka diyeceğim bir şey arkadaşlarına?
Seni seviyorum arkadaşım.